Yeniden, yeniden. O güzel gülüşün hala aklımda, ama siliniyor hafızam yavaştan. Umarım tek sen kalırsın hatırımda, kalbimin kapalı odasında. Sır gibi sakladığım, kendimden bile gizlediğim duygularım çıkamaz açığa. Umarım ki silinir tüm hatıralar, bir tek sen kalırsın geriye, geriye. Eski bir kağıt parçası, kırık bir kalemden ibaret hayatım. Siliniyor her şey kafamdan, kim olduğumu bile bilmek meçhul artık. Bu resimde kimin izi var? Neden bir siluet var aklımda? Güzel bir gülüş, bir anı hatırımda. Keşke tanısam yeniden, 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 yeniden. Rüyamda konuşsak yeniden ve hayran kalsam sesine, güzelliğine ve gülüşüne. Yeniden, yeniden, yeniden. Eski bir kağıt parçası, kırık bir kalemden ibaret hayatım. Siliniyor her şey kafamdan, kim olduğumu bile bilmek meçhul artık. Bu resimde kimin izi var? Neden bir siluet var aklımda? Güzel bir gülüş, bir anı hatırımda. Keşke tanısam yeniden, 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 yeniden. O güzel gülüşün hala aklımda, yavaş yavaş silinse de her şey. Bir tek sen kalsan, gölgenle, gülüşünle, yeniden.